Kendilerine yatkın olan sporu mutlaka kendileri seçiyorlar. Özellikle de masa tenisine çok büyük bir ilgi var. Yani gelen insanlar masa tenisine çok yöneliyorlar. Bunun dışında yüzme branşına çok talebimiz var. Mümkün olduğu kadar da biz isteyen herkesi istediği branşta spor yapmasına altyapı sağlamaya çalışıyoruz. Tesisimiz hem İstanbul için hem İstanbul, Türkiye genelinde, hatta dünya genelindeki organizasyonlara ev sahipliği yapıyor. Yakın zamanda yaptığımız ev sahiplikleri liseler arası basketbol turnuvası, üniversiteler arası bir basketbol turnuvasına ve engelli olarak Afrika takımlarına, Afrika milli takımlarına ev sahipliği yapıyoruz. Tesisimize geliyorlar ve çok memnun olarak ayrılıyorlar. Bu da bize tabii ki gurur veriyor. Aynı çalışmaları kendi ülkemizde de bekliyoruz tabii ki. Yani engelli vatandaşlarımızın, özellikle engelli basketbolunun e, altyapısına tesisimiz uygun olduğu için bizi tercih ediyorlar. Artı yakın zamanda skorboardlarımızı değiştirdik, uluslararası standartlara yükselttik. E, bu da tabii ki bir tercih edilme sebebi oluyor. E, bu tür organizasyonlardan da gurur duyuyoruz.
Bahçelievler Belediye Spor Kulübü'nde forma giyen genç basketbolcularımız Umut Akdoğan ve Kaan Özdemir'i tanıyalım.
E, doksan yedi doğumluyum. E, basketbola başlamam aslında tesadüf oldu. Ben de her çocuk gibi sokakta futbol oynarken bir gün kendimi salonda buldum. Böyle başladı basketbola hayatım.
on dört yaşındayım. yedi yıldır basketbol oynuyorum. Basketbol ilk olarak okulumda başladım. Ardından Galatasaray'a geçtim. beş yıl olmak üzere bir yıl kış okulu, dört yılda altyapıda oynadım. Bu yaz e, antrenörlerim de teşvikiyle B B S K'ya geçtim. Yani Bahçelievler Belediyesi Spor Kulübü'ne. Çok mutluyuz. Hedefimiz şampiyon olmak ligimizde.
Ee, Bahçelievler Belediyesi Basketbol Şube Sorumlusuyum. Ee, iki buçuk yıldır burada görev almaktayım. Daha öncesinde çeşitli kolejlerde ve çeşitli spor okullarında koordinatör olarak çalıştım. İki buçuk yıldır da burada belediyenin sağladığı imkanları kullanarak koordinatörlüğümü ve şube sorumluluğumu gerçekleştirmekteyim.
E, Bahçelievler Belediye'den önce e, birçok takımda oynadım. E, bunların arasında Yeşilyurt, İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbulspor gibi takımlar oldu. E, ama burası, e, yani buranın imkanları her yerde olmadığı için burayı seçtim. Çünkü e, büyük kulüpler hariç, üç büyük kulüp hariç e, bütün takımlarda bu imkanlar yok. Buraya geldiğimiz zaman istediğimiz zaman antrenman yapabiliyoruz. Saha boş olduğu sürece. Kimse bize karışmıyor ve buradan çıktığımız zaman duşumuzu alıp e, masa tenisi salonuna gidip masa tenisi oynayabiliyoruz. Yüzmemiz elimizin altında, e, fitness'a çıkabiliyoruz. Her türlü imkanımız var. Bu imkanlar her kulüpte yok. O yüzden burayı seçtim.
Aslında küçükken hep futbolcu olmak isterdim. Yani her çocuğun istediği gibi. Ama yani Futbol bile oynarken her zaman basketbol topu gibi sektirirdim futbol topunu. Yani bir yetenek var diyelim. Oradan da ailemin ve babaannemin teşvikiyle basketbola başladım. Ve böyle devam edeceğim.
Öncelikle basketbol çocukların e, bireysel olarak gelişimlerini, fiziksel olarak gelişimlerini ve mental olarak gelişimlerini sağlamakta. Bunun haricinde e, çocukların e, bakıldığı zaman takım olgusunu sağlıyor, takım e, yapılarına e, adapte olmalarını sağlıyor. Çocuklar takım oldukları zaman paylaşmayı ve bir bütünlüğü kabul ediyorlar. Bunun haricinde ailelerin içinde sosyal ortamda birlik beraberliği yavaş yavaş e, alışıp gerçekleştirmeye başlıyorlar.
Fiziksel olarak zaten her sporcu gibi çok şey kazanıyorsunuz. Antrenmanlarınız sık sık olduğu için. E, mental olarak da insanın kendine özgüveni e, kesinlikle artıyor e, ve e, sosyal alanda e, kendinizi yer edinebiliyorsunuz yani.
Basketbol öncelikli olarak çok büyük bir sosyal ağ. Yani burası çok güzel bir camia. Herkes ister basketbol ister voleybolcu olsun, herkes birbirini tanıyor ve herkes birbirine çok yakın. Yani kötü alışkanlıklardan uzak tutuyor. Yani fiziksel olarak da günümüz hastalıklarına, obeziteye karşı çok güzel bir karşılık. Yani sonuçta spor yapıyoruz ve vücudumuz her zaman dinç.
Bayan sporcularımız genelde e, birazcık daha narin oluyorlar. E, ilk başlangıç yaşları daha küçük oluyor. Daha çabuk ergenliğe girdikleri için e, çocuklar daha hızlı büyüyorlar. Bayan sporcular e, bu narinliklerini sahada daha hırçın olarak yansıtıyorlar. E, bayan basketbolunun A takım seviyesinde takip ederseniz e, daha hırçın ve daha zevkli olduğunu e, hissedersiniz ama e, smaç basma ibaresi bayan basketbolunda olmadığı için e, insanlara birazcık daha e, soğuk geliyor. Çünkü özellikle genç basketbolcular basketbolun